Değerli OkurYorum takipçileri, şimdi de Konya'da neredeyiz? Kelebek Vadisi'ndeyiz.
Kelebek var.
İçeri pazar sabahı girebildiğimiz için kolay girdik ama dün mesela cumartesi günü uzaktan baktık sadece. İçeride bir tur attık. Burası gerçekten başka bir dünya gibi bir yer. Kimi kutluyoruz burayı yaptığı için?
Kim yaptıysa onu.
Yani kim yaptıysa onu kutluyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi yaptı. İçeride parmağımıza kelebek konsun diye çok uğraştık. Ama sonunda bir şey bulduk. Bir yöntem bulduk. Nedir o yöntem? Onu da sen anlat.
Meyve tabağına parmağını değdirince geliyor.
Evet, çevrede çürümüş meyve tabakları var. O meyve tabaklarına parmağınızın ucunu değdirirseniz sonra kelebeklere yaklaştırdığınızda doğal olarak geliyorlar.
Bunu yaptığım için pişman olmaya başladım çünkü Nazmiye yarım saattir burada.
Hatta bakın şurada bir kelebeğimiz var. Sedefe asılıyor.
Hala gitmiyor.
Gitmek istemiyor.
Git Nazmiye git.
Dışarı nasıl çıkartacağız bilmiyoruz artık. Kendisiyle vedalaşmamız lazım. Bu da güzel bir anı oldu bizim için. Buradan nereye gitmeyi planlıyoruz?
Evet.
Buradan Çatalhöyük'e gitmeyi planlıyoruz. İnşallah orada da birkaç çekim yaparız. Burası da böyle bir yer. Çok güzelmiş. Bence Konya'ya gelince mutlaka okul gezisi olsun, kültür gezisi olsun gezilmeli. Güvenlikçiler ikinci kez uyarmadan maskelerimizi takalım ve
Ama çok sıcak burası.
%80 nem var.
veda edelim.